Oyuncum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Call of Duty'nin e, serisinin en son çıkan oyunu olan Call of Duty Advanced oynayacağız. Oyunu daha önceden ben birkaç kez oynadım. Şimdi birinci bölümünden başlayarak oyunumuza devam edeceğiz. Şu anda oyunumuzu ekranda görüyorsunuz zaten. Oyunumuza giriş yapalım. Şu anda oyunda üç bölüm görebiliyorsunuz. Campaign, Multiplayer ve Co-op. Bunlar Call of Duty'nin alışılageldik bölümlerinden biri. Daha sade bir arayüz yapmışlar. Sade olması bence çok güzel bir şey. Ee, ayarlar bölümü falan gizli bir şekilde duruyor. Mesela Campaign'e bastıktan sonra ayarlar bölümünü sağ alt tarafa Options ve E S C'ye basarak back, yani geri tuşu olarak E S C, Space tuşuyla da ayarlara gelebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Resume Game diyor. Yani benim daha önceden oynadığım bir oyun vardı. Ancak ben sizler için şimdi ilk bölümü yeniden oynayacağım. Bunlar benim oynadığım dört bölüm. Bunları da deneme amaçlı oynadım. Biraz da el alışkanlığı kazanmak için. Şimdi başlayalım sizlerle birlikte. İlk oyunumuza. Oyunlarımızın diğerlerinde yani Call of Duty serisi olacak. Şu anda Call of Duty Advanced'i part part atacağım. Bu birinci bölümümüzdür. Kanalımıza abone olma-, olursanız, yorum yaparsanız bizi sevindirirsiniz. Önümde görmüş olduğunuz, e, dereceler, bunlar zaten veteran mod, e, en üst seviye oyuncular için bir alt seviye. Bu benim gibiler için, yani ben veteran da oynayabilirim gerçi ama, e, şimdi bir oyun videosu çekerken sürekli öl kalk öl kalk istemiyorum. Onun için regular modda oynayacağım. Hayırlı uğurlu olsun. Oyunumuz gerçekten kaliteli tasarlanmış, modellemeleri mükemmel yapılmış.
We come into this world with our eyes closed.
Ben dört gigabayt ekran kartı kullanmama rağmen oyunun bazı ayarlarını kısmak zorunda kaldım.
And most of us choose to live our whole lives that way.
Bu ekranda görmüş olduklarınız da, eee, dünyada aslında yapılmaya çalışan, direnç kazandıran, yani yapıldığın, yapıldı diye biliyorum.
We blindly follow anyone who will lead us, giving ourselves over to anything that provides us with a sense of purpose. For me, it was the Marines.
Mesela atıyorum yüz yirmi kiloluk bir şeyi tek elinle kaldıramazsın ancak robot bir giysiyle kaldırabilecek duruma getiriyor seni.
I had enlisted six months ago with my best friend, Will. Now we were half a world away, being deployed into South Korea.
Pistonlar, işte yağlar, artık ne varsa içinde onların yardımıyla. Oyun da biraz geleceğe yönelmiş.
We were brothers in arms.
Ben daha çok aslında klasik serileri seviyorum ancak bu oyunu oynadığımda vazgeçemeyeceğimi anladım.
No matter how bad it got, I could always count on him to keep me in line.
Gördüğünüz gibi adamın gözleri bile bir mükemmel modellenmiş.
Cheer up, Mitchell. Can't be all that bad.
Sakallar falan.
It's just finally starting to sink in.
Gerçekten kaliteli.
That's what we signed up for.
Uh, no, the Old man was a leatherneck, so I didn't really have much of a choice.
Büyük ihtimalle bu bölümler, yani oyunun çoğu yerleri, hareketler falan track motion teknikleriyle
Yeah? I joined up because of the old man, too. More just to get away from him.
I can't get much further away than this.
yapılmıştır.
All right, all right.
Yavaştan
Listen up. We have our orders. Inserting at L Z Epsilon.
oyunumuz başlıyor.
Down and dirty, just like we taught you. Everybody know what's going on? Everybody know where they're going? Hoorah! Everybody ready? Hoorah! Let's do this! Mitchell, Irons, lead out!
Let's get it done.
North Korea was invading Seoul. We had to push them back.
Bu bölümü e, direkt geçmek için açıklama bölümünde bulunan geç diye yazan ve saniye ile belirtilen kısma tıklarsanız bu bölümü izlemeden geçebilirsiniz.
This wasn't just a mission. It was an initiation.
Bu bütün partlar için geçerli olacaktır.
Badger zero one standing by.
All pods set to engage. Copy, dropping at grid three one five niner. Repeat, three one five niner. Cross-checked and verified.
Everybody hold tight. Here we go.
Just like in training, Mitchell.
Aşırı bir gerçekçilik var. O kadar çok fazla.
Shut down! thirty seconds to insertion.
Seslerin kalitesi mükemmel. Güzel bir kulaklık almanızı öneririm. Eğer anakartınızın ses kartı kötüyse güzel bir ses kartı almanızı öneririm.
Hey,
See you on the other side.
Şu anda aldığım hazzı inanamazsınız.
Spaceman!
Siz de bu videoyu izliyorsanız eğer kulaklıkla dinlemenizi öneririm.
I'm seeing heavy enemy fire on our drop pad!
Çünkü stereo bir ses kalitesi var bu oyunda. Bombalar solda patlıyor mesela, sağdan silah sesleri geliyor.
Hold on! Mitchell, close the blast shield! Ah! Come on, Mitchell! Now! Mitchell, now! Ah! Resetting drop point! Yeah! Brace yourself!
You still in one piece?
Mitchell, get the door.
Sol ya da sağ tuşa basınız diyor. Bakalım. Şimdi sağ tuşa bas diyor yani. E'ye basalım.
Badger Squad, the North Koreans have invaded the city and are pushing towards your position. Watch out for fire teams in your A O.
Copy that. Keep your eyes open, team.
Nedir bu adamın çektiği ya? Bir oraya çırpıyor, bir oraya düşüyor, bir buraya düşüyor.
Okay, we need to get our feet on the ground and link up with Demo Team one.
Yes, sir.
Contact! Contact! Clear.
Got a sheer drop on this side. There's a clear spot over here.
We'll have to jump down. Everyone get your boosters ready. Remember, short burst to control your fall.
Aşağı atladıktan sonra F'ye e, sürekli basılı tutmanıza gerek yok.
Everyone up? Command post should be up ahead.
Tam düşmeye yakın F'ye basarak kendinizi yavaşlatabilirsiniz. Bu oyunda bizde bulunan G T A'dan da alışkın olduğumuz jetpack sistemi şahısların, e, yani karakterlerimizin sırt kısmında bulunuyor. Bu kadar gerçekçi yapmaya gerek yok. Bakın şu kaplamaları ben kapattım. Oyun yoksa kasıyordu.
Who the hell are you guys?
Bu sistemde bile kasıyorsa oyun, düşünün yani nasıl bir bilgisayar istediğimi.
Badger Squad, two twenty-seven, providing support for Demo Team one.
They're already on the move.
Herhalde iki bilgisayar birleştirmemizi istiyor oyun bizden.
Thought you guys were fragged.
What's your position?
Two clicks northwest at grid seven seven five.
Normalde bu kaplamalar falan aşırı gerçekçi.
All right, we're moving.
Ben dediğim gibi
Badger zero one, be advised, we are tracking a drone swarm heading your way.
biraz düşürdüm sistemi.
Copy that. Everyone, keep your eyes open. Watch your hand. Contact!
Bu arada oyun şu an çökme ve yatmanın nasıl olduğunu tanıtmıyor. Eğer ilk defa Call of Duty oyununu oynuyorsanız, yani daha önceki serileri oynamadıysanız, daha önceki serilerinde çünkü bunları gösteriyor. Şunu söyleyeyim, W A S D'de zaten bildiğimiz yönlendirme tuşları C tuşu çekiyor, C T R L tuşu yatmaya yarıyor. Aynı C T R L'ye bir daha basarsanız ayağa kalkıyor. C, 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 C yapıyorum şu anda mesela. C T R L, C T R L direkt ayağa kalkıyor. Bu şekilde. Çok acil durumlarda C'ye basıp C T R L'ye basarak bu şekilde çöküş gerçekleştirebilirsiniz. Bizim adam. Follow yazan karakterden fazla uzakta kalmayın. Yoksa oyun size uzakta kaldığınızdan dolayı bölümün başına alıyor.
Everyone get down!
Oyunda diğer Call of Duty serilerden alışkın olduğumuz E ve Q'ya basarak duvarların arkasından bakma sistemi e, yok.
Someone get on that turret!
Şaşırmayın. E ile yumruk atıyor, Q ile de bomba atıyor.
Keep those drones up! Need to find time for the E M P to charge up! Hit those drones! E M P's at fifty percent!
Bunlar gördüğünüz insansız hava araçları. Hemen hemen her yerde satılıyor bunlar.
They're all over us!
Yaklaşık bin lira civarına siz de satın alabilirsiniz.
Taking too much damage!
Silah da patlatıyor aynı zamanda.
E M P's charged! Fired off!
Space'e basıyoruz ve şok
Over here! Jump off the truck, Mitchell! Go, go! We need to push through this hotel!
Burada bize Shift'e basılı tutup D'ye bastığımızda yana bir kaçma. Shift'e e, yeniden basıp, bakın yeniden basıp diyorum, basılı tutmayacaksınız. A'ya bastığınızda bu tarafa kaçma ve S'ye basmak, bir saniye, Shift'e basıyoruz, D'ye basıyoruz, geriye kaçıyor. W için bu geçerli değil. Sadece koşma yapıyor.
Zipliners jumping in!
Kendinizi gerçek bir savaş ortamında gibi hissediyorsunuz. Bu deneyimi yaşamanız lazım. Eğer yeterli bir sisteminiz varsa bu oyunu indirin. Oyun kırk beş gigabayt kırk beş gigabayt civarında. Yani gigabyte diye okuyanlar var. Doğrusu da gigabyte bunun. kırk beş gigabyte boyutunda. Ancak indirdiğinize değer. Şu anda Black Ops, yani bundan bir önceki oyunu Call of Duty'nin yaklaşık iki yüz elli liraya satılıyor orijinali. Buna hiçbirimizin bütçesi yetmez. Siz de bizim gibi internetten indirerek kredi yöntemiyle yapabilirsiniz bunları. İndirme linkini bulamayanlar için torrent'e dağıtabilirim. Yorumlardan yazarsanız sizlere yardım edebilirim bu konuda. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde oynuyorum ben.
Nereye gidiyorsun toprağım?
Keep moving. Need to cross over to the other side. Get your boosters ready. That's our target. We need to find our demo team. Secure that shit. Keep moving. The North Koreans are knocking out major roads. We're gonna have to get around this sinkhole to get to the commercial district. Demo Team one, this is Badger zero one. Are you there? Over.
Hear you, Badger zero one. We're approaching the Havoc launcher position. Sending you Finley coordinates now.
Copy. We are receiving you. We are proceeding on foot. E T A fifteen miles.
Copy that. We are straight.
Bakın yerde olmasına rağmen sıkabiliyor. Botlar gerçekten çok güzel konumlandırılmış. Kodlamaları çok iyi yapılmış.
To the subway car. Apartment smoke. Toss a threat grenade.
Bakın Q. Q'ya bastığınız zaman böyle bomba atıyor ve şahısların nerede olduğunu görebiliyorsunuz. O.
Clear! Bastards are gonna move. Stay focused. Nothing we can do. Let's go. Get that gate open. Check fire! Blue, blue! I D yourselves.
Atlas P M C Rescue Force. Transporting a principal.
How's the weather south side?
It's a fucking mess. Better odds taking the east tunnel out.
Copy that.
Good luck. Let's move.
On me.
Atlas. Will, isn't that your dad's company?
Yep.
They got the best gear, the best pay. Why'd you never join?
Contact eleven o'clock!
More coming in!
Şov yapacağım şov.
Mitchell, I'm cutting cover! Contact, eleven!
Tüfek çok mükemmel ya. Birileri geliyor, evet. Beyninden girdi. Ama hala ölmedi. Sakın sakın.
We gotta move it.
Bu arada bir ipucu vereyim. Şu şekilde. Ee, boş tuşuna iki kere bastığınız zaman zaten zıplıyorsunuz. Aynı anda zıpladıktan sonra shift'e basarsanız, daha doğrusu bu aynı anda demeyelim yani, zıpladıktan sonra shift'e bastığınızda şöyle göstereyim. Bir saniye, W tuşu da tabi basılı olacak. Sizi bir adım daha ileriye arttırıyor. Yani multiplayer oynarken lazım olabilecek küçük bir taktik diyebiliriz. Çok da önemli değil.
Pıt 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 pıt. Pıt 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 pıt. Ey adamım.
We need to get eyes on the demo team. Mitchell, over here. There's the Havoc launcher. Demo team should be nearby.
Over there!
Shit.
Çok sağlam roket gönderiyor.
They're K I A.
Okay, okay. I see their explosive packs. We can still do this.
Sir, we aren't a demolitions team.
No, we're not. But we wait for another demo team and that launcher's in one position.
Şu anda nerelerde düşman olduğu tespit ediyorum.
I'll get the charges, sir. Just give me cover.
You sure will?
Yeah, I can make it.
Okay. Mitchell, you're with Irons.
Şu arada da bir tane var ama onu göremiyorum.
We'll cover your movement.
Let's do it!
Hostile! On the balcony! Contact!
Contact! Nine charges. Grab them. Light them up!
Well, that launcher is heavily armored. You're gonna have to find an access panel and plant the charges inside it.
Buradaki parçayı F'ye basarak alıyorsunuz.
Copy that, sir.
Bunu almasanız bölüm devam etmiyor.
Mitchell, on me!
Küçük bir parça olduğundan görünemeyebilir.
Okay, let's make sure these men didn't die for nothing.
Two three, switching target. We're taking hits. Moving position.
Contact!
Cormac, that launcher is tearing us up. What's your status?
Demo team is K I A. We're attempting to complete the mission ourselves.
Keep hitting them, Mitch. We're almost there. One o'clock. Contact! eleven o'clock! Mitchell, over here.